Clash Medya kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte European War yedideyiz. European War yediye bugün güncelleme geldi. Güncelleme ile birlikte Fetih modunda Osmanlı Devleti'nin e, yer aldığını görüyoruz artık. Sefer modunda ise Osmanlı savaşlarının açıldığını görüyoruz. Şöyle güncelleme ile neler gelmiş bunlara bugün değineceğiz. Az önce de ekranda Fatih Sultan Mehmet'i gördük. Şöyle hocam, Fatih Sultan Mehmet'i eklemişler. Açıklama kısmında ne yazıyor hemen buna bir bakalım. Çeviriyi buradan açalım. Ondan sonra bayağı bir şey eklemişlerdi ya. Sadece Osmanlı padişahları da değil. E, o zamanın e, sağlam generallerini de eklemişler. Şimdi buradaki açıklamada Fatih Sultan Mehmet olarak bilinir diyor. O bir Osmanlı padişahıydı. Bizans İmparatorluğu'nun sonunu belirleyen Konstantinopolis'i ele geçiren Osmanlı ordusuna önderlik etti. Bu sonraki yüzyıllarda Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişinin yolunu açtı demiş. Çağ açıp çağ kapattı demesini de beklerdim açıkçası. Burada bunlar da yeni eklendi. Bunlara birazdan değineceğim. Ee, önce Osmanlı padişahlarını gösterelim. Şöyle hocam. Burada iki tane daha vardı. Ha. Birinci Murat da burada. Kosova Savaşı'nda e, meydanda şehit edilen. Şöyle bunun açıklamasında ne yazıyor? Bunu da bir çevirelim. Sizler için şöyle bir bakıyorum abi şu anda. Şu anda çevirmiyor. Ha, çevirdi. Birinci Murat Osmanlı İmparatorluğu'nun padişahıydı. Hükümdarlığı sırasında toprak genişletme politikası izledi. Güneydoğu Avrupa ve Batı Asya'da birçok ülkeyi fethetti. Ve Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişinin temellerini attı. Ancak Kosova Savaşı sırasında suikaste kurban gitti demiş. Şahsen ben biraz daha görüntülerin Arapvari olduğunu düşünüyorum. Yani Fatih'in de biraz böyle yumuşak bir çizime sahip olduğunu düşünüyorum. Biraz daha sert çizilebilirdi. Yani pek hoşuma gitmedi. Mesela Jan Zizka burada bayağı güzel. Gerçek resimlerine de baktım. Bayağı bir uğraşılmış. Ee, sadece görüntülerde bir ben beğenmedim fazla. Yine mesela burada ikinci Murad'ı güzel çizmişler. Şöyle bunun açıklamasında ne yazıyor? Buna da bir bakalım. İkinci Murat hükümdarlığı sırasında ülkeyi yeniden canlandırmış, silahlanmayı yeniden düzenlemiş, bölünmek üzere olan Osmanlı İmparatorluğu'nu kurtarmış ve Osmanlı İmparatorluğu'nun sonraki görkemi için sağlam bir temel atmıştır demiş burada. Çandarlı Halil var. Yıldırım var.
Yani Yıldırım'ı hele hiç çizememişler. Yani Kuruluş Osman izleyip orada rastgele birini çizmiş gibiler ya. Vallahi çok kötü. Hani görüntü normalde güzel ama pek bir padişah havası vermiyor. Yıldırım lakaplı ünlü komutan birinci Murad'ın oğlu birinci Beyazıt, hükümdarlığı döneminde Türk topraklarının genişlemesine büyük katkıda bulunmuştur. Niğbolu'da yüz binlerce Haçlı'yı yendi ancak daha sonra Ankara'da Ankara Savaşı'nda esir alındı. Timur burada esir almıştı. Şimdi hocam Çandarlı Halil idam edilen tek sadrazamdı yanlış hatırlamıyorsam. Halil Paşa önemli bir isimdi. on beşinci yüzyıl ortalarında sadrazam ve Osmanlı İmparatorluğu'nun başkomutanı olarak görev yapan Osmanlı devlet adamı ve askeri generali. Cesareti, hikmeti ve liderliğiyle büyük saygı görmüş, Türkiye'nin hikmeti ve Halil'in efendisi lakaplarıyla tanınmıştır. Bunları iyi çizmişler. Yani ikinci Murat'la bu fena değil. Çandarlı Halil. Beyazıt çok kötü. Fatih yani e, yüzünü fazla çizememişler. Yani şu kostüm olsun, başlık olsun bayağı güzel. Ama yüzünü fazla çizememişler. Şahsen bu benim düşüncem. Şöyle atladığım bir Osmanlı padişahı var mı diye bakıyorum hocam şu anda. Ee, diğerlerine geçeceğim çünkü. Diğer eklenen padişahlar da var. Tabii, pardon padişah dedim. Diğer eklenen e, liderler, komutanlar da var. E, ama Osmanlı'dan olmayanlar onlar. Şöyle hocam burada var mı diye bakıyorum şu anda. Sanırım yok. Atladığımız yok ya, aynen. Şimdi eklenen diğer liderlere bakacağız. Burada e, John Hunyadi var. Şöyle hocam çevirelim. Burada ne demiş? Beyaz Şövalye lakaplı Macaristan Krallığı'nın ulusal bir kahramanı. Defalarca yenilgiye uğramasına rağmen e, Osmanlı Devleti'nin gücüne meydan okudu ve genişlemesini uzun süre engelledi. Yani ikinci Murat tarafından bayağı bir bozguna uğratılmış bu eleman. Burada Jan Zizka, ben bunu ilk defa duydum. Yani gerçekten e, bayağı şey bir adammış. Birazdan anlatacağım. Husayt Savaşı'nın patlak vermesinden sonra isyan ordusuna katıldı ve lideri oldu. Savaş arabası kalesi taktikleri düşmanı korkuttu ve savaş alanında her zaman galip gelen olarak tanımlandı. Hocam adam kör olmasına rağmen bir savaş bile kaybetmemiş. Yani bunu neden ilk defa duydum bilmiyorum. Daha önce aramızda duyanlar vardır belki. Şimdi meşhur hepimizin e, Kazıklı Voyvoda olarak bildiği üçüncü Vlad. Şuna bir bakalım, çevirelim.
Şöyle hocam. Eflak Voyvodası Romanya'nın kahramanca bir savunucusuydu. Ancak aynı zamanda ülkesinin soylularına ve halkına yaptığı kazıktan dolayı Kazıklı Voyvoda olarak da biliniyordu. Hocam bu eleman e, bayağı bir bizim şeyde de yer alıyor. YouTube'da falan bayağı karşıma çıkıyordu. Reels'lerde falan. yirmi bin tane e, Türk'ü kazığa oturtmuş herhalde. Daha sonra kelleyi Fatih bunun kelleyi almış. E, İstanbul sokaklarında gezdirmiş. İntikamı alınmış hocam bunun. Ek olarak şurada birkaç şey söyleyeceğim. Burada bu da yeni eklenmiş sanırım. Prenses Sofya. Hocam burada on üçüncü günde bu ödüller var. Bunları kaçırmayın derim. Bunlar da güncellemeden kaynaklı yeni geldi sanırım. Ee, şurada otuzuncu günde Yeniçeri Birliği veriyor. Bunu da kaçırmayın derim. Başka da burada pek bir şey yok. Ee, şu an internete bağlı değilmişiz. Tamam. Şimdi e, ek olarak neler göstereceğim? Bunu da şöyle söyleyeyim. Yani ben bunlara baktım. En son şuraya girdim. Bizans'ın çöküşü yazıyordu. Burada en son Osmanlı e, şeyini görünce, haritasını görünce tamam ha bu defa oldu dedim ya. Hani e, tahminim şu yönde artık European War altıdan European War yediye bayağı bir geçiş olur diye düşünüyorum. Burada Karamanoğulları da var. E, Osmanlı Beyliği'ni görüyoruz. Kıbrıs, Mora, e, Esvot bu hangisi lan? Bunu bilmiyorum hocam. Bosna var. E, Sırplar var. E, Moldova var. Macaristan var. Diğerleri pek hafızamda yer almıyor. Bizans var zaten. Yani bayağı güzel bir harita. Muhtemelen şuradan Ruslar gelecektir hocam ilerleyen şeylerde. E, bence öyle şeyler olur. Buradan kim gelebilir? Burada kim vardı o zaman ya? bin dört yüz Trabzon Rum İmparatorluğu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şurada Trabzon Rum İmparatorluğu belki eklenebilir. Ee, başka da bilmiyorum. Rusya buradan gelemez herhalde. Rusya'yı buradan getirirler. Bayağı sağlam, e, güzel bir fetih şeyi olur diye düşünüyorum. Fetih bölümü olur diye düşünüyorum. İyi eklemişler bin dört yüz kırk dört yılı. Ben de burada bir seri yapmayı düşünüyorum. Tabi yüz like gelirse hocam ben bunu bir düşünürüm. Ciddi manada düşünürüm. Ee, son zamanlarda kanal biraz düşüşlü. Açık konuşmam gerekirse. O yüzden like'larınız, e, beğeni, beğenileriniz aynı şey oluyor zaten. Hani benim için önemli. Bu arada ek olarak şunları söyleyeyim. Hıttin Savaşı eklenmiş. Ee, burada notlarımı aldım hocam. Notlarımı aldım burada. Ee, şöyle ek olarak neler vardı? Başka da pek bir şey yok. Diğerlerinden bahsettik zaten. Şimdi hocam e, şunlardan da bahsedeyim.
Burada Fatih'i mesela savaş sonunda hani bir örneğin bir savaş kazandığımızda veriyordu ya, padişah falan veriyordu. Padişah demişim, normal lider, komutan falan veriyordu. Mesela buralarda da belki veriyordur. Şöyle bakayım. Burada özellikle bu kırmızıyla e, yer alan savaşlarda veriyor hocam. E, muhtemelen Osmanlı savaşlarında da öyle bir şey olacak diye düşünüyorum şahsen. Bayağı bir savaş var. Ben de merak ediyorum ama açamadım. E, açmama daha on iki savaş var. on iki savaşta galip geldikten sonra, hatta şöyle on iki olmayabilir. Çünkü kırmızıları es geçebiliriz. bir, iki, üç, dört, dört çıkar. Evet, şimdi matematik konuşamaz. sekiz tane yedi tane kalıyor sanırım. yedi sekiz savaş sonra ben e, Osmanlı savaşlarını açmış olurum. E, daha sonra burada da belki bir seri yapabiliriz. Tabi bunlar sizin istekleriniz doğrultusunda gerçekleşir. E, bakacağız. Şöyle şimdi ben şurada da birkaç general var. Bunları da göstermek istiyorum. Hem Osmanlı İmparatorluğu'ndan hem de e, Karamanoğulları'ndan birkaç general var. Onlara bir göz atacağız. Şimdi burada bir paşamız var. Veli Mahmut Paşa var. Ee, şurada zaten ikinci Murat olması lazım. Burada Fatih var. Daha sonra ee, şurada kim vardı? Burada da bir eleman vardı. Zagan Paşa var. Burada da Gedik Ahmet Paşa var. Bunlar da eklenmiş hocam. Ee, başka kim var diye bakmamız gerekir. Sen tanıdık başka kimse yok gibi ya. Şimdi şurada da Osmanlı adına eklenen birlikler var. Daha önce Yeniçeriler vardı lakin e, yine eklenen birlikler var. Bunları göstereceğim şimdi. E, burada da yoktu. Burada olması lazım. Sipahiler burada mıydı? Hah. Buraya sipahileri eklemişler hocam. Şöyle gördüğünüz gibi. Bayağı bir uyumlu. Burayı da çevirelim ya. Vallahi merak ettim. Ben burayı da çevireyim. Hep beraber. Ya Türkçe şeyi getirselerdi iyi olurdu ya. Şimdi hani çeviri çat pat İngilizce bilmiş olsak bile hocam yetmiyor. Çünkü savaş terimleri falan yer alıyor burada. Şimdi sipahiler hakkında ne demiş? Bakıyoruz. Şöyle hocam.
Sipahi Ağır Süvari Birliği benzersiz bir cesarete sahip, uzun savaş atlarına binen, ağır zırh giyen, savaş çekiçleri taşıyan, hızı ve hareketliliğiyle tanınan seçkin asker birliğiydi demiş hocam burada. Ee, burada şu da sanırım bize mi ait hocam bunlar? Bunlar bize ait olmayabilir. Bakalım. Balkan ağır süvarileri güçlü savaş atlarına binen, ağır zırh ve cübbeler giyen ve savaş alanında benzersiz güç ve cesaret sergileyen güçlü süvarilerden oluşan muazzam bir kuvvetti. Bu bilmiyorum, bu bizden olmayabilir. Evet, burada da bize ait birlikler var. Böyle bir buna da bir göz atalım. Sultan Silahşör Muhafızı demiş. Bir dakika bakalım. Şöyle çevirelim. Uzun mesafeden ölümcül hasar verebilen, rafine tüfekler kullanan, ateş silahlar konusunda uzman bir birlikti. Asil, asıl statülerini ve burayı nasıl çevirdi ya? İnançlarını, sadakatlerini gösteren muhteşem kostümler ve sarıklar giyer demiş. Vallahi güzel hocam. Güncelleme benim bayağı hoşuma gitti. Başka da birlik eklenmemiş zaten. Ee, bizim adımıza. Şöyle ben bir zamandır da oynamıyordum. Şu anda tekrardan oynarım gibi. Ee, dediğim gibi Osmanlı'yla bir seri yapmamı istiyorsanız yüz like hocam yeterli diyebilirim. Ee, seri yapsak güzel olur diye düşünüyorum. Burada dediğim gibi bir seri yapabiliriz. Ee, şöyle göstermem gerekirse burada bir seri akar hocam. Bizans'a karşı ve Balkan e, devletlerine karşı burada bir mücadele sergileriz. Umarım daha da bir şey kaçırmadık. Her şeyden bahsettik diye düşünüyorum. Sanırım başka bir şey kalmadı hocam. Bugünlük benden bu kadar. Umarım zevkle izlediğiniz bir video olmuştur. Fazla da uzun tutmak istemedim. Güncellemeyle e, neler gelmiş bunlardan e, hemen kısaca bahsetmek istedim. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada şunu da sorayım hocam. Sizce European War altı oynayanlar e, European War yediye döner mi hocam bu güncellemeden sonra? Yorumlarda cevapları bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.